Evet veliler, bugün veli toplantısı.
Öğretmenim, çocuklarınızın sıkıntısı var mı?
Yok efendim, sizin çocuklarınızın sıkıntısı yok. Sizin çocuklarınızın adı herhalde şey değil mi? E, Sigma'yla Sigmacan.
Evet.
Evet, onlar çok uslu. Hocam bizim oğlan, sizin oğlan da uslu. Hocam bizim oğlan ne oldu? Efendim sizin oğlan şarkı şeklinde söylüyor. Mesela şöyle. Efendim işitmedim, bana bir şey mi dedin? Böyle söylüyor. Öğretmen bizim öğretmen yok. Öğretmen bizim oğlan hep şey olmak istedi, şarkıcı olmak istedi. Bence siz onun böyle e, piyano gibi şeyleri yazdırın. Sizin oğlan şarkıcı olmaz. E, olsa da böyle müzik grubu lazım ona. Tamam öğretmenim, ikinci seçeneği yaparız. Ona müzik grubu tutarız. Öğretmenim bizim oğlan ne oldu? Sizin oğlan şey, yani nasıl desem, sizin oğlan e, çok şey e, göbeği var çocuğun. Bu yaşta göbek mi olurmuş ya? Ve yerli malı haftasında çikolata getirdi. Diğer çocuklara bir şey demedim. Ama kendisi iki tane getirdi ya. Öğretmenim, yoksa siz benim oğlanımı mı kıskanıyorsunuz? Evet, kıskanıyorum. Evet, çocukluğumu hatırlatıyor bana. Ben de çocukken öyleydim. Sanki kıskanacağım. Tamam öğretmenim, sustum. Baba, Sigma Can'la ben bahçeye çıkabilir miyiz ya da kantine gidebilir miyiz?
Kantine gidin.
Tamam baba, kantine gidiyoruz. Hadi gel kantine gidelim.
Hadi gel. Hadi.
Çocuğu niye bahçeye göndermiyorsunuz? Efendim niye şey yapıyorsunuz? Niye kantine götürüyorsunuz? Kantinde sağlıksız şeyler var.
Çocuklara abucu biraz yesinler. İstedik. İstedi.
İstedik de değil, istedim de değil, şey istedim. İstedim. İstedik de değil. Yani sen anladın.
Evet öğretmenim, anladım.
Tamam artık kantin sağlıksız.
Aa, gözlüğüm kırıldı.
Ne yapayım? Kırmasaydın.
Kaç para olduğunu biliyor musun?
Kaç para?
Alamayacağı kadar.
Aklınızın alamayacak kadar.
Aklınızı alamayacağız.
Ak, yanlış söylüyorsun kardeşim. Aklınızın alamayacağı kadar. Tamam anladım. Aklımın alamayacağı kadar. Ben bütün rakamları aklımda tutabiliyorum ama neyse.
Öğretmenim gözlüğü kırılmış.
Tamam kırılsın. Peki bir daha daha güzelini alırsın.
Tamam öğretmenim.
Evet, veli toplantısı burada bitti. Bütün çocuklarınkini söyledik. Evet öğretmenim söyledi. Tamam, veli toplantısı bitti. Artık çıkabilirsin. Yuhu! Yuhu! Yuhu!